Sese doğru. Ekiple pis yeni bir parti paniğe doğru. Gelin gençler. Ümidi burada.
Lan yardım edin bana.
Furkan burada. Emrecan yok gençler. Çünkü Emrecan'ı ekipten attık.
Merhabalar. Hasan abi kapıdan biri geliyor Hasan abi. Kapıdan biri geliyor bak Emrecan geliyor.
Aa, Emrecan geliyor gençler.
Dövün şunu, almayın eve. Eve almayın onu.
Emrecan'ın çirkef Emrecan.
Aa!
<laughs> Ev
Eve
Beni de ekibe
almayın.
almayın onu.
alın. Beni de ekibe alın.
Gençler bakın abartmıyorum. 50.000 like. 50.000 like bekliyoruz sizden. Hadi bakalım başlıyor he.
Hadi bağlam, hadi bağlam. Aa.
Salla kafayı.
Selamünaleyküm ekip.
Tavukları pişirmişem, acıdan çarşıya göndermişem.
Tavuğumu çalanla konuşmam. Tavuğumu çalanla konuşmam.
Aa, tavuğum geri uçtu.
Lan neyle alıyordu?
Ne ara başladık lan?
Neyle alıyordu?
Ben tavuğumu attım geri uçtu. Şut tuşu şut.
Furkan yuvarlak.
Tamam çözdüm.
Hayır hayır, yeşilli yeşilli. Aklını alırım yeşilli.
Ümit abi uğraşma.
Emrecan benden alma ya.
Sen niye benden alıyorsun?
Gel buraya tavuk. Ya oğlum vallahi benim tavuklarımı çalanım var ya.
Ümit abi sakın.
Çiftliğini basarım.
Ya oğlum Furkan, Emrecan 800, Emrecan'dan alalım.
Emrecan hayır.
Emrecan'dan alalım, Emrecan'dan alalım.
Hayır Emrecan çok çirkefsin ya.
Emrecan'dan alın, Emrecan'dan.
Son anda Emrecan benden çaldı. O tavuğu sana yar etmem mi?
Ümit abi de bir tane bile yok.
Aa, başım dönüyor başım dönüyor.
Bir tane.
Getiremedim ya bana.
Aa. Ya güvenlik aradı ya dur.
Oha videoda telefon attı kadar kim aradı acaba lan?
Ya hayır ya.
Hasan abi iyi. Hasan abi
Ya böyle beni niye arıyor bunlar? No. Bir. Beyler bana birazcık mavi atın.
2.
Bana biraz mavi atın rica ediyorum.
Umurumda.
Rica edeceğim, çok geride kaldım.
Emrecan bak seni var ya. Ne bomba atıyorsun oğlum bana? Ben ne yaptım sana?
Ben evde televizyon izliyorum.
Ya oğlum.
Ya.
Emrecan ben sana ne yaptım? Ben evde televizyon izliyorum. Aha.
Lan hayır girdi girdi.
Anam abiye gitti ya.
850. Bak bir şey söyleyeyim mi? Başta <laughs> birinci oldum. Kaç saat
Lan yine
Hasan abi.
sonra birinci olamadım.
berabere ya.
Ne oldu? Birisine 1000 puan verdi.
O.
Terbiyesiz.
Anneciğim.
Ve Furkan'ın annesi.
Anneciğim.
Bir merhaba de.
Ya ben de yine kontrollerde sizin sesini.
Aa, Furkan Jortingen Streise. Bu arada gençler üzerimde görmüş olduğunuz mazlum tişörtümüz sesegelstore.com'da satışta, mutlaka Tantuni Spor'umuzun forması vesaire hepsi orada, ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum sizden ve düşen dikenler hazır verecek misiniz çocuğum?
100 kod Emcan.
Furki
Verdim hemen.
Ben verdim baba.
verecek misin hazırı?
Verdim.
Sabaha kadar buradan
Bu benim
He.
ya. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada. En sevmediğim.
en iyi olduğum.
Kontrol çalışmıyor.
Aa Furkan!
İşte bu Furkan.
Furkan'ın pili bitmiş.
Öl.
Geldi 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 geldi.
Çok tırsıyorum şu an. Ya oğlum Furkan senin
Osman abim.
Aha.
şapkan kafamı karıştırıyor.
Abi şapkam sıkamazsan sevinirim ha.
Ya.
Kim öldü?
Hayır kontroller gitti.
Emrecan.
Furkan abi iyi burada bu arada.
The king, the king, the king. I am the king, the king, the king, the king.
Ya ben trollerim gitti ya.
Furkan sesin çok kesiliyor.
Kanka bende bir şey var.
Hayır ya.
Yetişemedim.
<laughs> Ümit o nasıl bir isim Tıvassa? Aa, çok kızdım şu an.
Pasta, bomber.
Çok kızdım şu an.
Abi yeni cheat bu, yeni cheat.
Devam ediyoruz. Ben 2286 pointle birinci sıradayım.
8342, 8343, 8344, 8345, 8346.
Kekliği yedim vurdular. Nay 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 nay.
Aha bu neydi? Ekmek yapacağınız, ekmek yapacağınız.
Tavuk yapacaksınız, tavuk.
Ekmek mi?
Evet evet, ekmek ekmek.
Ekmek, ekmek.
Benim hep sonuncu ya. Ne kadar çok şey yapmam lazım benim. Hepsini 2-2 atlamam gerekiyor.
Abi
Üzülme abi.
Çok üzüyorlar beni.
Birinci kim?
Benim.
Furkan!
E oğlum birinci ben değil.
Furkan! Furkan!
Oha burada.
Furkan! Furkan! Furkan!
Hayır ya. Kazanım nasıl comeback?
<laughs>
Kazanım nasıl comeback?
Oğlum birinci ben değilim. Niye bana daldın?
Hasan abi yazıklar olsun. Sen de hemen bana atladın ya.
Ben Ümit'e mi atladım? Ya ben Emrecan'a atlayacaktım, <laughs> yanlışlıkla oldu.
Ben bitirememiştim ya.
Bir sonraki tur bakalım ne geliyor. Bu ne? Bir şey fokur diyor. Yerler mi, lav mı?
Fokur fokur.
Abo! Geçmiş olsun.
Aa 7 milyon.
Aha.
Lan!
<laughs> 7 milyon.
<laughs> Ümit abi. Ümit abi. Allah.
Ya ben çok kötü öldüm ya.
Allah. Ümit abi sen nasıl öldün? <laughs> Hasan abi.
Efendim canım. Kafa karıştırmakta üstüme yok.
Ölüyordum senin yüzünden.
Kafa karıştırmakta bak ben bir de. Bak ben şovundayım bir de işin.
Allah! Allah! Allah!
Çekilin beyler.
Allah!
Çekilin beyler. Çekilin beyler. <laughs> Hala zıplıyorum.
Hala yapıyoruz ya. Oh.
Herkes 1000 pointle.
Oh. Anne.
Al bakayım sana.
Ya bana niye vuruyorsunuz ya?
Ben hiçbir şey olamadım abi.
Ben anne mesela ben evde televizyon izliyorum.
Gel bakayım.
Bana niye vuruyorsunuz ya?
Bıyıklı. Hop başım dönüyor.
Çok geride kal.
Ha. Emrecan
Burada Emrecan
Emrecan'ı izleyin.
direkt yanacak bak.
geliyor ya.
Emrecan'ı izleyin. <laughs> Emrecan'ı izleyin gençler.
Pislik herif, niye ilk beni öldürüyorsun?
Ben oğlumun Egemen Kaan'ın taktiğini yapıyorum şu an. Hayır! Hayır orada! Bak vardı orada. Bak yok muymuş orada?
Lan!
Emrecan boşa gittin yavrum.
No. Furkan gel buraya.
Ya kazanan yine de Furkan.
Ya bu benim abi, ben de
Hayır ya.
Ya bu çok sinir
Ben burada
yapışkan tuşlar
bozucu ya.
efsoyum gençler.
açılıyor ya. Ya abi yapışkan tuşlar açılıyor bende ya.
<laughs> Oğlum az bas. Hazır mıyız?
Bu oyuna niye hiç yeni harita gelmiyor ya?
Çok iyiyim ben burada.
He ya.
Rahat olun, easy. Easy.
Hasan abi kazanacağım.
La öldüm.
Emrecan nasıl öldün lan?
Emrecan sen burada niye bu kadar beceriksizsin be?
Ah!
Abi ben de anlamadım bunu ya.
Ya burası çok easy oğlum. Burada nasıl oynayamıyorsunuz ki siz?
Harbi de burada bir tek ben oynayamıyorum abi. Ay klavyede geç algılıyor.
Ya <laughs> Tuş bozuk.
La bağırma.
Kol bozuk. Aa! Eğildim ben, onun nasıl değdi bana o?
Ya ben gayet de doğru yaptım ya.
Ya oynuyorum ya.
Oy, güzel oynadım be.
50.000 beğeni bekliyorum. Easy peasy bunlar. Bunlar çok iyi.
Hasan abiye bir yakın ben vardım, artık o da uzak.
Gençler
Hasan abi artık hep
Aha.
ben koptum gidiyorum.
saldıracağız Hasan abiye.
5000 benim üzerime oynayacaklar.
Hasan abiye yardırıyoruz.
Ama istediğiniz kadar yardırın bak. 100 ya da mürekkepler.
Ama yardırabileceğimiz bir oyun gelmedi ya.
Evet. Ve geçmiş olsun o zaman şimdiden. <laughs>
Ne olacak ki şu an? Ne geldi?
Mürekkep hani şey var ya.
Yüzme geldi.
Aa.
Aa yo bir dakika. Aa evet. Yine de burada ölmemem
Hasan abinin
Tamam
lazım.
önüne geçelim onu
Kafa
bir dakika.
tekletelim.
karıştırmayın. Kafa karıştırmayın bak.
Furkan'a koyuyoruz. Hepsini Furkan'a koyuyoruz o zaman, tamam mı?
Niye?
Tamam hadi.
Nasıl?
Ne? O değil oğlum bu. Yana kaçmaca.
Oğlum bu kaçmaca, aynen kaçmaca.
Bu hangisi ya?
Ahtapottan kaçmaca.
Aa.
Ya ben ölüyorum o zaman direkt baba, ben ne uğraşıyorum ki yani.
Hasan abi
Ha?
<laughs>
<laughs>
Oğlum yüzsene. Lan Ümit ne yapıyorsun?
Hasan abi sıkıştırın.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hasan abi hadi git Hasan abi.
Hayır hayır sıkışacağım. Ümit Ümit.
Hasan abi şimdi takıl.
Hayır hayır lan.
Takıl. İyi takıldı.
Hayır. No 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 no.
Hasan abi hadi.
Yüz oğlum.
Hasan abi dur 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 abi dur.
No no. Durmayacağım. Durmak yok.
Hasan abi Furkan
Hasan abi duracak.
Hayır çakıldım. Ya Ümit çekilir misin?
dur.
Aa vallahi gitmiyor.
Aha.
Lan oğlum hayır ağzına gireceğim.
Aa, öldüm.
Hayır hayır takılıyor.
Hasan abi git.
Hayır takılıyor vallahi.
İşte bu. Ya Hasan abi yine mi açtın ya?
Hayır hayır yetmedi. No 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 no.
Helal lan! Helal lan! Helal lan Furkan!
İşte bu be. Helal olsun Furkan.
Abi böyle bir şey yok ya.
Aa bana niye 788 verdi?
Çok yetişti.
Kanka en dipte olman lazım da.
Kazandım mı? 340.
Ha.
Hayır abi yetmeyecek sana 6000'e.
Hayır. No. No no no.
Ve Furkan yetişti.
Vallahi yetmedi.
Hayır. Hayır. Beyler Furkan'a oynuyoruz. Beyler Furkan'a.
Ya.
Yo, herkes videosunda rezil olacak abi, bizim amacımız o ekip
Ya.
<laughs> O ne demek la? <laughs> O ne demek herkes biliyor.
Bu kolay ya. Burada Hasan abi alır.
Aa bir daha tavuk.
Hangisiydi bu?
Hayır.
Tamam beyler, Furkan al, Furkan al, Furkan al.
Abi bunu oynuyor.
Hayır hayır hiç hoşuma gitmedi.
Furkan al kardeşim.
Sağ ol
Hiç hoşuma
Ben Hasan
kardeşim.
gitmedi.
abim al Hasan abim.
Ah Ümit.
Oha, ben Hasan abi alıyorum Furkan, seninkini al.
Cansın Ümit.
Furkan ortadan al sen.
Ümit adamsın Ümit. Ümidi zıbabo ben.
Al Hasan abim.
Ya Furkan ya Emcan sizin kadar çirkef ekip arkadaşları tanıma.
Allah Allah Allah. Ümit abi.
Ne?
Oha!
Ya alma ya benimkileri.
Oha!
Al Hasan abim oğlum.
Oğlum niye çalıyorsunuz?
Abi sen beni sal ya.
Ya oğlum kendi...
Barcelona, Barcelona,
Bak tavuk bile benden yana değil.
O adam sıfır la. Hasan abi sen de toplaman lazım hadi.
Abi Ümit topluyorum.
Furkan ben ayarlıyorum, Furkan ben ayarlıyorum.
Tavuğun kendi uçuyor ayrı.
He, ben ne yaptığını anladım abi. Ne yaptığını anladım.
Ya Ümit abi hayır ya.
Hayır.
Ümit abi hayır ya. Ümit abi hayır ya.
Ya oğlum.
Hasan abi hepsini çıkarttım hadi.
Furkan şuna.
Ya hepsini çıkarttı ya.
100, 200.
Furkan koydum bir tane Furkan. Koydum.
Hayır, eşitlik dedi ya.
Hayır.
Furkan sana koydum bir tane Furkan.
Tamam Hasan abi sen de. Hasan abi sen de koydum tamam.
Adamsın lan.
Kaç olduk
Ya
Oğlum niye böyle
oğlum?
2'ye 2 oldular ya.
çirkeflik yapıyorsunuz?
Ümit abi en sonunda Furkan'a koymasaydım var ya.
Siz yaptınız. Bu gitti.
Furkan'ı tutuyorum ben Hasan abi, sen yüz.
Hah, geldi geldi.
<laughs> Emrecan'ı yediler.
Lan buraya. Gel lan buraya Furkan.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun şimdiden.
Gel lan buraya.
Kaçın beyler.
Abi GG ya. Furkan en dipte ol Furkan.
Gitti gitti ya.
Belki kazanırsın. En dipte ol Furkan. Hep en dipte ol.
Kanka çok zor ya.
İmkan yok oğlum.
Hasan abi sen git.
Furkan kazanı. Hasan abi kazanacağım. Hayır hayır. No no. Yukarıdan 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 yukarıdan. Aşağı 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 aşağı.
Furkan bak aynen böyle mesafe bırakırsan 200 puan fark oluyor Furkan.
Furkan gel lan buraya.
Daha deminki gibi mesafe bırakırsan.
Aa Furkan sıkışmadı mı ya?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Abi Furkan bak böyle 200 puan fark böyle Furkan. Öyle mesafe aynen.
Hasan abi öyle git öyle.
Öyle bitir. Öyle bitir, öyle bitir 200 puan fark.
Öndeyim.
Ay
Yok olmaz.
Öndeyim. No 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 no.
Furkan tuttum, Furkan tuttum.
Öndeyim öndeyim öndeyim.
Hayır.
Hayır.
Furkan hadi.
Hayır. Öndeyim lan.
Furkan helal.
Hayır. Hayır.
Hayır, yetmedi ya.
Ne oldu?
Hadi benim almam lazım.
Yetti mi?
Çok yakın.
6700.
77.
Hayır. Hayır. Hayır.
Helal. Helal.
Hayır. Hayır ne? Ne?
Ben de burada olacağım.
Ne?
Ben de burada olacağım. Hayır.
Ne? 6700. Yetmedi. Yetiremedi.
Buradan anneme çok selamlar.
Aa.
Hasan abim başka videoya be.
Karnıma ağrılar girdi. Ya ayıptır, günahtır ya.
Vay be.
Ya.
Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Daha fazla party panic için sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyoruz.
Anne.
Yorum yazmayı da unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.